Üç numara senin avradını bir sikerim burada.
Evet arkadaşlar.
Ben ciddi
Fragmanda derken abi bu ne lan?
Marked a location. Watch out!
Abi kaç kişi geldi oğlum buraya?
Cem abi.
Kaç kişi lan? Alo. Oğlum lan bütün uçak buraya indi zaten. Gerçi yarısı burada bot ama hemen şuraya binelim abicim.
860.
Al abi burada silahımızı hemen hop. Burada bir ses duydum abi. Ses duydum. Gel abi. İçeride koşturuyor. Sen daha silah bulamadın mı?
Oo dedi.
Dede dede ya. Burada bak burada.
Minnacığım var. Senin ne dedin abi?
O pompalıyı ne yaparlar abicim? Öperler abi. Gel abi sen nerede? Sen neredesin abicim? Koş koş. Ulan tabancayla adam öldürürüz anasını satayım var ya.
Awesome.
Bir şey unutmayalım abi şurayı. Ya o. Kaçaman kurtulaman. O, gel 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 gel. Lan kaçma kaçma gel. Kaçma.
Sen botsun ya.
Kaçma lan kaçma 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 kaçma. Hop. Aa, Allah Allah arkadan vuruyorlar arkadan. Kaç. Allah biri daha var. Arkadan biri sıkıyor. Arkadan biri sıkıyor. O da aldık.
Awesome.
Açmış.
Awesome.
Abi şu bir kısmı unutmayalım abi.
Thanks.
Ha, adam geldi.
Çocuğu bu.
Adam geldi. Adam geldi. Biri kaykayla geldi abi. Hop ölme düştü. Lan. Lan. Aa Flexi. Lan durun oğlum lan bir adam vuruyor şurada 2 dakika dur ya anasını satayım ya. Vallahi billahi ya. Oo. Ne abi geldi abi. Lan iki numara yakın aslında. Nerede? Kaç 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 kaç. Allah biri daha geldi karşı kaykayla. Adam. Al şu kili. Abi adam geldi. Ulan sağda biri var. O Flexi gene mi geldi sen? Lan!
Awesome.
Allah!
Awesome.
Mermi kalmadı. Silah kalmadı. Lan dur dur dur. Arkadan sıkıyorsun. Dur bekle bekle. Ulan seni ben var ya. <laughs> Ay yavrum benim. Ulan var ya nasıl kasıyor ya. Lan dur.
Bak.
Dur boncuk.
Tamam.
Gel.
Awesome.
Hop bir buradan bir sağdan. Oh. Pompalı çok işe yarıyor ya vallahi billahi ha. Bırak elindeki molotofu. Burada herkes elinde pompalı geziyor ısıtım ya.
Awesome.
Bomba bir şey molotof değilmiş ya.
Thanks.
4 numarayı kurtardım ha.
Üç numara senin avradını bir sikerim burada.
Ne? Ulan çocuk nasıl küfür ediyor öyle?
Orospu evladı. Al.
Abi. Ah.
Orospunun evladı.
Oğlum orada adam var zaten. Sen ne sıkıyorsun ki adamlara? Gerizekalı.
Please recall me.
Numara senin avradını bir sikerim var ya.
Çoluk çocuğa. Onu aldım.
Tövbe ya.
Onu aldım. Al işte.
Numara beni çağır.
Awesome.
He, hem küfür edecek hem de seni çağıracağım. Öyle mi?
Zayıf yönünü bul.
Onu bir geçeceksin.
Çağır mı?
He, kaldırırım kaldırırım merak etme.
Çağıracaksın mı?
He, kaldıracağım. Ah, kaldırırım seni.
Ben anlamını yırtarım var ya. Bir sikerim var ya.
<laughs> İşte bu çocuk ne diyor lan böyle?
Please recall me.
Koy lan onları. Amına kodum. Koy lan benim silahlarımı. Avradını sen ananı bir sikerim var ya.
Hadi lan.
Amını kanatırım biliyor musun? Orospunun evladı.
Diyorsun.
Sikerim lan. Senin ananın doğduğu şehit
Abi. Abi çocuk ağzı çok pis ya. Ağzı çok pis çocuğun ya vallahi.
bu.
Ya yürü git.
Bak AMR'yi aldım diyor.
Amer'i niye alayım oğlum ya? Yakın silah oynamıyor ki. Ben rush oynuyorum yavrum benim.
Senin anneanneni bir sikerim var ya.
Abi çocuk fena.
Daha dün sünnet olmuş yardım.
Oğlum ben süre dolu çok oldu lan.
Daha dün sünnet olmuş konuşuyor.
Artık mezara gideceğim, mezara mezara. Nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun sen ya? 4 numara çıkmış. Bak burada biri sıktı bana ama nerede sıktı? Ha burada. Oğlum. Çoluk çocuk yerine verirsin 149'u. Gel lan buraya. Çoluk çocuğu yerine M949 var arasını satayım ya. Vallahi billahi ya. Al abi. At abi şey fişeği. Onu lan. Ulan. Botlar vallahi güzel kaçıyorlar ha. İyi, iyi şey pik atıyorlar ha vallahi billahi. Alalım şunu. Kör oldum. Abi buradan sıkamayız ki. Bak hala bot var arkamızda sıkan ya. Lan. Oğlum kaçamam lan. Oğlum kaçamam lan.
Kilimi kimseye getirmem bak ha. Kil benim kilim abi. Öleceğimi de bilsem giderim abi. Her arkamdan sıkıyor. Kaldırma. Hadi be.